Buradan soruyor ne kadar gaz basmak istediğimizi. İki taraf, tek taraf hangisini istiyorsun diye soruyor. Dolumu nereden yapalım diye soruyor.
Yazın soğuk kısmını, kışın da sıcak kısmıyla meslek dalıyla devam ediyoruz. Tabii bu bakım nasıl devam ediyor? Makineler sayesinde bağlanıp içindeki yağ seviyesini ve soğutma özelliğini, kaç e, derece soğuk kısmını o şekilde ölçüm yapılabiliyor. Mekanik olarak da tabii bunda e, bir sürü aksamları var. E, expansion olsun, kompresör olsun, bunlara zarar verebiliyor. Yani her sene normalde e, bakım gerekiyor. Nedir? E, onun klima yağı olur, gazı olur. O şekilde bakım yapılırsa hem içeride bakteri zamanla oluşabiliyor. Onun dezenfekte ilaçları var. Onlarla giderilebiliyor. Ya çok doldurmaz zaman ne yapar? E, net olarak soğukluğu veremiyor. Yani normalde bir artı sekize kadar veriyorsa ne olur? Artı on beş derece, on dört derece gibi bir soğukluk. Ama bizim Eskişehir'de e, bunlar yeterli geliyor. Bir sıcak yere iklime gittiğiniz zaman tabii bu yeterli gelmiyor olabiliyor. Ücretlere gelecek, bu arabadan arabaya değişiyor. Ortalama Eskişehir'in piyasası e, beş yüz altı yüz civarı değişiyor. Bizim tavsiyemiz tabii ki her sene bakım gerekiyor. Normalde üç senede bir kesinlikle geçirmesinler. Çünkü soğuk derecesinden daha çok içinde kompresyon yağı olduğu için pompaya zarar verebiliyor. Bu da ne yapıyor? Araçlarda büyük masraflar açabiliyor tabii ki. on ile on beş yirmi civarı arabasına göre değişebiliyor.
Bunu da hayır diyeceğiz. Evet, hayır diyoruz. Şimdi basıyor beş yüz gram. Sensör yıkamız hayır diyoruz. Yıkıp için okey dedik.